Ticaret mallarının zekatı da şöyle hesaplanır. Hangi cinsten olursa olsun ticaret mallarının değeri altın veya gümüşten birinin nisabına ulaşırsa zekatın verilmesi gerekir. Ticaret eşyası değerlendirirken altın ve gümüşten hangisi fakirin menfaatine daha uygun ise onun üzerinden hesaplanır ki bugün de altın gümüşü değer bakımından geçtiğinden dolayı altın üzerinden hesaplamak daha uygundur ki zaten toplumumuzda aşağı yukarı böyle yapıyor. Altın ve gümüşün her biri nisap miktarını bulmazsa bunlar birbirine ticaret eşyası da altın ve gümüşe ilave edilerek nisap tamamlanır ve toplamanın değer üzerinden zekat verilir. Yani biraz altın vardır, biraz gümüş vardır, biraz ticaret malları vardır. Bunlar birbirine eklenerek, ilave edilerek toplamı bir nisap miktarının üzerinde ise ondan zekat verilir. Çeşitli şirket ve kuruluşlar tarafından çıkarılıp menkul kıymetler borsasında alınıp satılmakta olan hisse senetleri ticari bir mal gibi olduğundan bunların değerleri üzerinden yüzde iki buçuk kırkta bir zekat vermemiz gerekir. Borsada hisse senetlerimiz var. Bu e, menkul kıymetler borsasında alınıp satılmakta olan e, senetler ticari bir mal gibi olduğundan dolayı bunlar e, değeri üzerinden hesaplanır ve e, yüzde iki buçuk zekat verilir. Herhangi bir şirkete e, kar ve zararda ortaklığın belgesi olan hisse senetlerinin zekatı ise iki şekildedir. Herhangi bir şirkete kar ve zarar ortaklığının belgesi olan hisse senetlerini iki şekilde değerlendirebiliriz. Bunlardan birincisi şu: şirket mal alıp satmak suretiyle ticaretle meşgul oluyorsa böyle bir şirketin hisse senetleri sahip olan kimse senetlerin değeri üzerinden, o senetlerin değeri neyse onun üzerinden zekatını verir. Yüzde iki buçuk kırkta bir. Niye? Çünkü ticaret malı gibidir o hisse senetleri. Ticaret malının değeri neyse, hisse senetlerin değeri de neyse onun üzerinden verilir. Fakat şöyle bir durum olursa, o kar ve zarar ortaklığıyla e, E, elimizdeki bulunan e, hisse senetlerinin şirket, sanayi veya işletmecilikle iştigal ediyorsa, yani imalat, nakliyat, boyama ve soğutma gibi şirketler sermayesi makina, alet ve vasıtalarla bağlanmış ise böyle bir kuruluşa ortak olan kimse zekatını elindeki hisse senetlerinin değeri üzerinden değil, onların kazançlarından elde ettiği e, kardan, efendim o, onlardan elde ettiği kazancın üzerinden yüzde iki buçuk kırkta bir zekat verir. Bu şuna benzer. Bir taksi plakamız var. Biz ne yapıyoruz? Taksi plakası bizim ekmek teknemiz. Taksi plakasının üzerinden değil, kıymetinden değil, onun kazancından biz zekat veriyoruz. Veya işte bir e, mobilya e, marangoz dükkanındaki bir makina on milyonluk da olsa o makinadan vermeli. Çünkü o makinanın imal ettiklerinden, yaptıklarından biz bir kazanç elde ediyor isek o zaman ondan zekat vereceğiz. O makinadan zekat vermiyoruz. İşte bunun gibi makina, alet ve vasıtalara bağlanmış ve böyle bir kuruluşa ortak olan birisi de bunların üzerinden değil, onların kazancından, o makinaların kazancından. Diyelim ki işte iki üç tane kamyonun var. Harfiyat işi yapıyorsun, hafriyat işi yapıyorsun. Bu hafriyat işlerinde ne kazanırsan kazandığının üzerinden, o arabalardan. Çünkü onlar senin ekmek teknen. Sen onlardan para kazanıyorsun. Onlardan kazandığın bir yıl içerisinde nisap miktarına ulaşmış ve geçmiş ise o zaman onların kazancından zekatını yüzde iki buçuk veya kırkta bir verirsin. Bir markette veya başka bir ticaret dükkanı da aynen böyledir. Kapıyı kapatırsın, tek tek sayarsın, mallarını yazarsın, sonra da alacaklarını yazarsın, onları da toplarsın, sonra borçların, yani o alacaklarına çek senetlerinde yazarsın. Batık olmayan paralar, sağlam olan alacaklarını yazarsın, dükkandakileri de hesaplar yazarsın, sonra toplarsın ve sonra da ala, e, borçlarını, vereceklerini o topladığın alacaklarından ve sermayenden düşersin. Geriye kalan neyse onun üzerinden zekatını verirsin. Batık olan e, çek senet günü gelmiş, ödememiş, ödemiyor, kaçmış, bulamıyorsun. Bunları zekatını hesaplarken katmasın. Bunları aldığın sene, adam bir sene sonra verir, üç sene sonra verir. Aldığın yıl O yılın sadece zekatını hesaplar, verirsin. Diğer geçmiş yıllarınkini vermesin. Çünkü batık bir paraydı. Ne zaman geleceği belli olmayan bir paraydı. Kaçmıştı, vermiyordu ama üç dört sene get, sonra getirdi, verdi. Sadece o yılın zekatını hesaplar, veririz. Ticaret malları da böyle.